Evet, bugünkü konumuz bağıl hareket. Bağıl hareket, iki cismin birbirlerine göre hareketine bağıl hareket, hızlarına da bağıl hız diyoruz. Bunu günlük hayatımızda bazen bazı olaylarda karşılaşabiliyoruz. Örneğin iki araba yan yana giderken hızları eşit olduğu anda yandaki arabaya baktığımızda sanki o arabayı duruyormuş gibi hissederiz. İşte bizim hissettiğimiz bu hıza bağıl hız denir. Bağıl hız gözlemciye göre hızdır. Ve bağıl hızı bulmak için ne yapıyoruz? Cismin hızından gözlemcinin hızını vektörel olarak çıkarıyoruz. Evet. Ee, şimdi hemen en basit sorudan başlayalım. Soruları zorlaştıralım. Şimdi ilk soruda diyor ki aynı yönde hareket etmekte olan X ve Y araçlarının hızları yüz metre bölü saniye ve seksen metre bölü saniyedir. Buna göre Y aracındaki gözlemci X aracının hızını kaç metre bölü saniye olarak görür diyor. Hemen önce vektörleri çizelim. Şimdi bize X'i vermiş. X'in hızı yüz metre bölü saniyeymiş. Y'nin hızı aynı yönde çiziyorum. Y'nin hızı da seksen metre bölü saniyeymiş. Şimdi denklemi yazalım. Ee, şimdi denkleme koyarak işlem yapmayacağız ama denklemi yazmakta yarar var. Neyden neyi çıkaracağımız bazen sorularda karışabiliyor. Şimdi bizden bağıl hızı bulmamız isteniyor. Bağıl hız, bak, Y gözlemci Y kime bakıyor? X'e bakıyor. Ee, yani cisim X, gözlemci Y. O zaman ne yapıyoruz? X'in hızından Y'nin hızını vektör olarak çıkaracağım. Şimdi bunu vektör olarak yapalım. Şimdi bu ne demek? X'i aynen alacağım. Çıkarmak demek Y'yi ters çevirmek demekti, değil mi? X'i aynen alıp Y'yi ters çevirip toplayacağım. Hemen X'i çiziyorum. X bu tarafa doğru yüzdü. Y e, sağa doğruydu. Eksi diyor. Onun için onun ters çeviriyorum. seksen. E, iki vektörü toplamak demek zıtsa çıkarmak demekti. yüzden sekseni çıkardım. Demek ki bağıl hız ve bağıl hız yirmi metre bölü saniye olur. Evet, yönde bu şekilde ne yapıyoruz? Buluyoruz. Evet, şimdi diğer soruya geçiyorum. Aynı yönde hareket etmekte olan K L araçlarının hızları sırasıyla altmış ve yirmidir. Buna göre K'nın L'ye göre hızının büyüklüğü kaçtır diyor. Şimdi aynı yönde gidiyorlarmış. Hemen çizelim. K'nın hızı altmış metre bölü saniyeymiş. L'nin hızı aynı yönde, o da yirmiymiş. Şimdi bağıl hız K'nın L'ye göre demek L gözlemci K'ya bakıyor demektir. Yani bağıl hızı hep N'dan Y'ye çıkaracağız. Bunları e, sırası K'nın L'ye göre der ya da L'ye göre K'nın da diyebilir. Bakın ilkten sonu çıkarmıyoruz. Hep N'dan Y'yi çıkaracağız. O zaman bağıl hızı bulmak için K'dan L'yi vektör olarak ne yapacağım? Çıkaracağım. Hemen bunu şimdi vektör olarak yapacağım. Şimdi bağıl hızı bulmak için K'yı aynen çiziyorum. K bu tarafa doğru altmıştı. altmış metre bölü saniyede. L sağa doğruydu. Onun yönünü çeviriyorum. Sola doğru yirmi oldu. E, zıt oldular. altmıştan yirmiyi çıkardım. Demek ki bağıl hız sağa doğru e, kırk metre bölü ne olur? Saniye olur. Evet. Şimdi diğer soruya geçelim. Evet, eşit bölmeli düzlemde aynı yönde hareket eden araçların hız vektörü şekildeki gibi V A ve V B'dir diyor. Hemen vermiş. Bakın A kaç birim? dört birim. B de üç birim. A'nın B'ye göre hep N'dan Y'yi ne yapacaktık? Çıkaracaktık bağıl hızı bulurken. O zaman V bağıl hızı hemen yazalım. Bağıl. V A'dan V B'yi vektör olarak ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Şimdi A'yı aynen alacağım. Formül bize ne diyor? B'yi ters çevir diyor. A şimdi bu tarafa doğru sağa doğru dört birimdi. B sağa doğru üç birimdi. Bakın şekilde belli. üç birimdi. Biz onu ters çeviriyoruz. üç. E, zıt oldukları için büyükten küçüğü çıkarıyorum. Cevap V bağıl bir birim olur. Yani cevap ne olacak? Adana olacak. Evet. Şekildeki kare bölmeli düzlemde zıt yönde hareket eden araçların hız vektörleri şekildeki gibi V A ve V B'dir. Buna göre B'nin A'ya göre hızı nedir diyor. B'nin A'ya göre hızı nedir? Şimdi buradan ne yapacağız? N'dan Y'yi çıkarıyorduk bağıl hızı bulmak için. V bağıl hız o zaman bağıl. V B'den V A'yı ne yapacağım? Vektör olarak çıkaracağım. Şimdi B'yi aynen çiziyorum. B bu tarafa doğru, sola doğru B iki birimdi. A'yı ters çeviriyorum. A bakın nereye doğruydu? Sağa doğruydu. Ben onu sola doğru çeviriyorum. Çünkü eksi diyor. Bakın burada eksi A diyor. O da üç birimdi. Aynı yönlü olduğu için topladım. Yani V bağıl hız sola doğru kaç birim çıktı? beş birim oldu. Yani cevap ne oldu? Edirne oldu. Evet. Geçiyoruz. Zıt, şimdi zıt bu soruda da araçlar zıt yönde hareket ediyorlarmış. Zıt yönde hareket eden X ve Y araçların hızları kırk ve otuz metre bölü saniyedir. O zaman yön çok önemli değil. Biz keyfi bir yer seçebilirim. X'i bu tarafa doğru alayım. kırk metre bölü saniye sağa doğru. Y'yi de bu tarafa doğru ve Y'yi de otuz alıyorum. Soruda verilmiş. Zıt olmaları gerekiyor. Şimdi diyor ki X'in Y'ye göre diyor. Bu hemen denklemi yazıyorum. Bağıl hız N'dan Y'yi çıkarıyordum. Yani V X'ten V Y'yi ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Evet. Şimdi burada X'i aynen alacağım. Bak Y eksi Y'yi ters çevireceğim. Şimdi X'i aynen aldım. kırk. Y e, sola doğruydu. Onu ters çeviriyorum. Sağa doğru otuz oldu. E, aynı yönlü oldular. Artık topladım. Yani V bağılı bulmak için bağılı kırk otuz da yetmiş metre bölü saniye olur bağıl hızımız. Böylece ne yaptık? Bulmuş olduk. Evet, devam ediyoruz. Şimdi zıt yönde hareket etmekte olan X Y araçlarının hızları sırasıyla yüz ve yirmi metre bölü saniye. Hemen çiziyorum. X aracı sağa doğru yüz olsun. yüzmüş zaten. Y aracı da sola doğru yirmi, zıt olması gerekiyor. Birini sağ birini sol al, alıyorum. X ve Y'nin yönleri belirtmemiş. Bunu keyfi bir şey seçtim ama zıt olmasına dikkat ettim. Diyor ki Y'nin X'e göre diyor. Hemen denklemi yazalım. V bağılı bulmak için. N'dan Y'yi çıkarıyorduk. Yani V Y'den V X'i ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Şimdi Y'yi aynen çiziyorum. Y sola doğru yirmi metre bölü saniyeydi. X bakın sağa doğru onu ama eksi diyor. Eksi demek yönünü değiştirmek. Buraya doğru yüz metre bölü saniye yaptım. E, bu ikisi aynı yönlü olduğu için topladım. Yani V bağıl hız kaç çıkar buradan? yüz yirmi metre bölü saniye oldu. Cevap yüz yirmi çıktı. E, yani cevap ne oldu? Adana oldu. Evet. Evet, şimdi üç araç verilmiş. Araçların hızları e, belli. Diyor ki K'nın M'ye göre hızının büyüklüğü V bir, K'nın L'ye göre hızının büyüklüğü V iki olduğuna göre V bir bölü V iki oranı nedir diyor. Hemen şimdi yazalım. V bir nedir? K'nın M'ye, N'dan Y'yi çıkarıyorduk. Yani V K eksi V M. Şimdi K'yı aynen alacağım. M'yi ters çevireceğim. Bu K'ydı. K'yı aynen çiziyorum. K on metre bölü saniyeydi. M'yi ters çevireceğim. Bakın M e, sola doğruydu. Onu ters çevirdim. beş yaptım. Aynı yönlü oldum. İkisini topladım. O zaman V biri on beş metre bölü saniye bulduk. Şimdi ikinciye bakalım. V iki neymiş? V iki bağıl hız. K'nın M'ye göre hızı. Hemen N'dan Y'yi çıkarıyordum. Yani K'dan L'yi vektör olarak çıkaracağım. Şimdi K'yı aynen çiziyorum. Bu tarafa doğru on, sağa doğru. L bakın burada şekilde görüyor. Sağa doğru on beşti. Biz onu ters çeviriyoruz. Sola doğru on beş. E, zıt olduğu için çıkardık. Buradan V iki de beş çıkar. Şimdi burada e, soruda tabii bize yönler zıt ama bize sadece büyüklüklerinin oranı dediği için e, V biri on beş bulduk. V ikiyi de beş bulduk. Oranlarsak cevap ne çıkar? üç çıkar. Yani cevap nedir? Bolu. Evet. Devam ediyoruz. Batıya doğru yirmi beş metre bölü saniye hızla gitmekte olan X aracındaki bir gözlemci Y aracını on beş metre bölü saniye hızla doğuya gidiyormuş gibi görüyor. Bakın soruda gidiyormuş gibi görüyor diyorsa bu bağıl hızdır. Şimdi bize X'in hızını vermiş, bağıl hızı vermiş. Neyi soruyor? Y'nin yere göre hızı demek, yani Y'nin normal hızı demek. O zaman hemen verilen vektörleri çizelim. Şimdi X doğuya doğru V X, yirmi beş metre bölü saniyeymiş. Ee, pardon, doğuya doğru demeyeyim, batıya doğruymuş. Yanlış çizmeyelim. Evet, X nereye doğruymuş? Batıya doğru. Ee, yirmi beş metre bölü saniyeymiş batı. Ee, Y e, bağıl hız ise doğuya doğru on beşmiş. Hemen bağıl hızı çiziyorum. V bağıl on beş metre bölü saniye doğuya doğruymuş. Şimdi denklemi yazalım. Kim kime bakıyor? Ee, X aracındaki gözlemci Y'ye bakıyormuş. Hemen bağıl hızı yazalım. Bağıl hız nedir? V Y'den V X'e, X gözlemci Y'ye bakıyor. O zaman denklem bu. Şimdi bana neler verilmiş bakalım. Soruda bağıl hız belli. Bu belli. Bu da belli. Benden Y'yi istiyor. O zaman bu denklemde Y'yi bir yalnız bırakalım. X'i karşıya atalım. Yani V bağıl hızla X'i toplarsam, burada tabii X eksiydi, karşıya artı olarak geçer. V Y'yi bulmuş olurum. Evet, şimdi ben bu denkleme dikkat ediyorum. Y'yi bulmam için bağıl hızla X'i hiç çevirmeden normal toplayacağım. Şimdi bağıl hız neydi? Bu tarafa doğru yirmi beşti. İlk, şey on beşti pardon. Bağıl hız on beşti. Hemen düzeltelim. Bağıl hız on beş. Y de bu tarafa, e, X de bu tarafa doğru yirmi beşti. E, toplamak demek vektörler zıtsa çıkarmak demekti. O zaman bundan büyükten küçüğü çıkardım. Demek ki Y'nin hızı yirmi beşten on beş çıkardık. V Y on metre bölü saniye. Yönü de hangi yöndür? Yönü de doğu olur. E, cevap on. Evet. Bir soru daha yapalım. Doğuya doğru otuz metre bölü saniye hızla gitmekte olan K aracındaki bir gözlemci L aracını beş metre bölü saniye hızla doğuya doğru gidiyormuş gibi görüyor. Bakın bu verilen bağıl hızdır. Buna göre L arabasının yere göre hızı nedir? Hemen çizelim. Şimdi doğuya doğru giden bir K aracı var. Hızı da otuz metre bölü saniye. Ee, bu L arabasına bakarak onu beş metre bölü hızla bağıl hızı vermiş ve bağıl hız beş metre bölü saniye hızla doğuya gidiyormuş görüyor. Önce çizdik. Şimdi denklemi yazalım. Kimi kime bakıyordu? K'daki gözlemci L'ye bakıyor. Yani bağıl hız demek V bağıl e, V L eksi V K demektir. K'daki gözlemci L'ye bakıyor. Şimdi denklemimiz bu. Biz bağıl hızı biliyoruz. Bunu biliyoruz. Başka ne biliyoruz? K'yı biliyoruz. Biz buradan L'yi bulmam gerekiyor. O zaman L'yi denklemde yalnız bırakayım. K burada eksiydi, V K karşıya artı olarak geçer. Yani bağıl hızla K'yı vektörel olarak toplarsam V L'yi bulacağım. Evet, şimdi L'yi bulmak istiyorum. O zaman ne e, yapacakmışım? Bağıl hızla K'yı vektör olarak topluyorum. Şimdi bağıl hız buraya doğru beşti, doğuya doğru. E, K da doğuya doğru otuzdu. Hiç bak çevirme falan yok, eksi yok. E, aynı yönlü oldukları için bunları toplarım. O zaman L'nin hızı otuz beş metre bölü saniye hangi yöndedir? Doğu yönündedir. Evet, cevap ne olacak? E, Denizli olacak.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi e, bunlar birbirine dik tabii. Dik olsun soruda. E, X ve Y araçları verilmiş. Diyor ki soruda X aracındaki gözlemci Y aracını hangi yönde gidiyor görür. Hemen denklemi yazalım. Bağıl hız demek V Y'den V X'i, yani gözlemci Y cisim, X de gözlemci. Bağıl hızı bulmak için Y'den X'i ne yapacağım? Çevir, çıkaracağım. Şimdi Y'yi aynen alıyorum. Y yukarı doğruydu seksen metre bölü saniye ama X'i bakın buradaki X işte batı doğu yönündeydi. Onu nereye doğru çevireceğim? Onu batıya doğru çevireceğim. Evet, hemen şunu silelim. Evet, onu bu tarafa doğru çevirdim. Bu da altmış metre bölü saniye oldu. E, aralarında doksan derece var. Hemen Pisagor yapıyorum. Buradan R, e, V bağılı bulmuş oluyorum. V bağıl, V bağıl karesi eşit altmışın karesi artı seksenin karesi. V bağılın karesi yüz. Buradan da V bağıl hız on çıkar. Ama böyle yapmadan da, hiç Pisagor yapmadan da e, alt, e, bu üç, dört, beşin katları altmış, seksen bağıl hızda ne olur deriz? yüz olur deriz. Doğrudan da yapabilirsiniz. Ya da onu hatırlamıyorsanız Pisagor'da yapabilirsiniz. Evet. Şimdi bakalım. Kuzeye doğru V hızıyla giden X aracının Y aracına göre hızı batı yönünde V'dir. Bak, e, Y aracına göre hızı batı yönünde V'dir diyorsa bu bağıl hızdır. Buna göre Y aracının yere göre hızı nedir diyor. Hemen bir çizelim önce. Kuzeye doğru giden bir V X hızı V kadarmış. Bağıl hızı vermiş. Bağıl hız da batı yönünde V'dir. Yani bağıl hız V bağıl diyelim. Batı yönünde V'ymiş. Ee, Y'nin hızını soruyor. Şimdi X'teki gözlemci X aracının Y'ye göre N'dan Y'yi çıkarıyorduk değil mi? O zaman hemen bağıl hızı yazarsam X'in Y'ye göre diyor. V X'ten V Y'yi çıkaracağım. Her zaman X aracının Y'ye göre dediği için X'ten Y'ye çıkaracağım. Burada gözlemci Y'dir. İşte, e, şimdi ben bunu vektör olarak yapacağım. Ne diyor? Bağılı bulmak istiyorsam X'i aynen alacağım. Y'yi ters çevireceğim. Eksi diyor. Şimdi X yukarıya doğru V'ydi. Y bakın buraya nereye doğruydu? E, batı yönündeydi. Onu ters çeviriyorum. Doğu yapıyorum bak bu Y. Aralarında da doksan derece var. Bu iki vektör özel durumda, iki vektör birbirine eşit ve aralarındaki e, açı doksan derece ise bağıl hız V kök iki olur. Hatta bu açıyı tam eşit böldüğü için kırk beş kırk beş, yönü de kuzey doğu. Evet, cevap bağıl hız hangi yönde ve kaçtır diyor. Cevap V kök iki ve yönü de kuzey doğudur. Evet.
Şimdi şekildeki dört aracın yere göre hızları verilmiş. X aracındaki gözlemci K L M araçlarından hangilerini doğu yönünde gidiyormuş görür. Şimdi o zaman ben ne yapacağım? Birinci için e, X K'ya bakıyor nasıl görür diyelim. O zaman V bağıl bir diyelim. V K'dan V X'i çıkaracağım vektör olarak. X gözlemci çünkü. Şimdi ben bunu şekil üzerinde yapalım. K'ya bu ne demek? Denklem ne diyor bize? K'yı aynı al, V'yi X'in hızını ters çevir. Şimdi K'yı aynen aldım. X'in hızını ters çevirdim. Bak bu eksi V X'tir. Ee, o zaman hemen rengimizi değiştirelim. Şunu bulduk. Bak ilkten sona çizdim. Evet, hangi yöndedir? Bu doğu yönündedir. Evet, birinci neymiş? Doğru. Birinciyi yaptık. Şimdi ikinciye bakalım. E, X L'yi nasıl görüyor? B bağıl ikiye bakalım. Burada X gözlemci L'ye bakıyor. O zaman L'den X'i ne yapacağım? Çıkaracağım vektör olarak. Şimdi L'yi aynen alıyorum. L bu tarafa doğru doğu yönünde. X'i ters çeviriyorum. Bak bu eksi V X. Nereye doğru görür? Şu tarafa doğru görür. Bak bu hangi yönde? Ee, güneydoğu. Güneydoğu. O zaman bu olmadı. Doğu yönünde demişti. Bu güneydoğu çıktı. Şimdi X e, M'yi nasıl görür? Hemen V bağıl üç diyelim. E, V M'den V X'i çıkarıyorum. Çünkü X gözlemci. Şimdi bunu şekil üzerinde yapacağım. M'yi aynen alıyorum. X'i çıkarıyorum. Hemen şurayı temizleyelim. Evet. M'nin ucuna eksi x'i ekliyorum. Bak bu tarafa doğru. Eksi V X. İlkten sona doğru çiziyorum. Bak şu da V bağıl üçtür. Hangi yön? Batı. Bize ne diyor? X hangi aracı doğu yönünde gidiyor görür. O zaman cevap nedir? Yalnız K'dır. Evet.